Sayın seyirciler, bugün size Ezanla Namaz Arası isimli bir hikaye aktaracağız. Kısa bir hikaye. Torunu pamuk gibi bembeyaz sakallı nur yüzlü dedesine merakla sorar. Dedeciğim, bir insanın ömrü ne kadar olur? Dede tatlı bir gülücükle cevap verir. Ezanla namaz arası kadar yavrucuğum der. Torun nasıl yani, ömür bu kadar kısa mı diye sorunca dede, evet yavrum, ömür namazsız ezanla ezansız namaz arası kadardır diye cevap verir. Torun yeniden sorar. Namazsız ezan ve ezansız namaz sözlerinden ne kastettiğini anlamadım dedeciğim. Bu ne demek, açıklar mısın? Dede şefkatle ellerinden tuttuğu torununa bak yavrum der. Geçenlerde komşumuzun çocuğu doğmuştu. Çocuğun kulağına ezan okundu değil mi? İşte o ezanın namazı kılındı mı? Kılınmadı. O ezan namazsız ezandı. İnsan öldüğü zaman kılınan cenaze namazının da ezanı yoktur. O da ezansız namazdır. Aslında o namazın ezanı insan doğunca okunmuştu kulağına. Bak ey insan, doğdun ama öleceksin. Ömür çabuk biter. Hayatını iyi değerlendir. Boşa vakit harcama ikazını yapıyordu o ezan. İşte yavrum, bir insanın ömrü ezanla namaz arası kadardır. Sakın boşa geçirme. Ömrünü dolu dolu yaşa. Bir nefes bile boşluk bırakma. Hoşça kalın.